Bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Belki adı gerçekten Fatih Sultan Mehmet mi? Olabilir. Olabilir. <laughs>
Daha aşkı yitiriyor. Yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi sabahlara yakın, sessiz gelişlerin hırsız gibi kararsız kararlı. Yatağımdasın 40 yıllık yabancı, vazgeçtim direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Oldukça basitti gördüğünüz gibi.
Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi.
<laughs> Zorla okula gidiyorumdur.
Bu nedir? <laughs> Ne yiyor? <laughs> Neydi ki?
Üstünü çıkar çıkar aynen. <laughs> Çıkar biraz, onu da çıkartman lazım.
<laughs> Ya oğlum manyak mısın ya?
Oğlum bir şey söyleyeceğim siz koyun ya, hayatınızda panik atak hastası bir insan oldunuz mu siz? Ben
Ama sen niyetin kötü kardeşim.
Çağrı'yı davet etmişler. Çağrı beni
Ya bu ne programı böyle ya? Kız panik atak geçiriyor falan. İkidir görüp görüp durup. Ha oyun mu? Allah Allah. Real karakterlerle mi oynuyor? Yani kamera açık falan filan. Kız tavlama oyunu. Kız giydirme oyunu mu? Ya saçmalamayın ya. Boş yapmayın.
Eklemiş. Çağrı ile birlikte çok güzel hareketlerde bir skeçte oynayacağız.
İşte böyle yancı olursun kendine müzisyen.
E götleren ne var, sürekli başı çekiyorum. 10 yıldır yanımda yancısınız. Bir kere de ben olayım nasıl bir tatmış diye. <laughs> Darara, bu çocuğa bak, yapma bunları.
How you spend your dirty money.
Ağır olmuş. <laughs> Bayağı ağır olmuş.
Çok çok sert. Çok. Şu anda var ya durduramıyorum kendimi. Ekranı yalayacağım.
99 mu oldun? Müzikleri kapat kapat.
Allah Allah.
Evet.
Kamerayı çeviremiyorum hiçbir tarafa.
Yuh.
93 mü?
Haydi
Ama ben NBA oynamayı seviyorum abi.
Eyvallah. Sen işsiz olduğun için bırakayım sabah akşam farm atıyorsun işte. Ben NBA oynamayı seviyorum diyor ya.
Yayıncıyım.
Biz orospu çocuğu muyuz Jirox? Biz de yayıncıyız amına koyayım. Allah Allah.
İş tarafında bir problem.
İnanamıyorum ya.
Açmam zaten. çok umurumda, öyle bir durum yok.
Her şeyde.
Beni banlar mısınız? Bir daha açmamak üzere yazılanları görmek istemiyorum.
Tamam.
Banımı açmayın lütfen. Chat'i görmek istemiyorum. Köpek gibi de göreceksin o chat'i. Banını da açıyorum. Eşek gibi de o chat'i okuya okuya izleyeceksin.
Şöyle düşüreyim, Ronaldo'nun şıklığını görelim. Lan hayır!
Ben o sayfaya giremiyorum direkt. Direkt giremiyorum.
İyiyim, elektrik falan yapıyoruz şimdi. Nükleer bağlattık. İnşallah patlatacağız yakın zamanda.
Ha. Burada mı?
Yani şu camdan uzağa bakarsanız gelin bir. Şurada bir ev var, görüyor musunuz?
Hangi ev? Ev yok mu? Bir tane.
İşte olmayacak. Aynen öyle. Anlamışsınız, anlamışsınız. Siz akıllısınız. Ben hissetmişim zaten.
Baba kola bak a**ına koyayım.
Beyler.
Duyuyor musun kolu? Anasını s**tim kolun. Benim kol bozuldu. Duyuyorsunuz değil mi? Anası s**tildi kolun bana koydum yani.
Ben de oynayacağım.
Kolunda tek.
Ne oldu böyle?
Abi benimki enteresan, sana diyorum yani.
Olmaz ki böyle. Ben burada oyun oynuyorum. Bu habire içine giriyor. Yok kadın şöyle, yok kadın böyle. Çok diyorsun gel sana ayarlayayım.
Ayarla.
Ne?
Al senin olsun o zaman.
Maya İngiltere'de bulak bunu bana babe.
Yemin ediyorum ya.
Babe bunu bana bulalım.
Ne kadar azmış bu adam ya.
No, ne diyor?
Yes.
Babe bana ayarlasana. Ha?
Wow, that's awesome. That's pretty cool.
Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Yeah, that's fair, that's fair.
Yapma, banlanırız.
Döverim seni.
Şiddete hayır.
Diski varmış. Bu da 800 dolar.
Sinirim bozuldu diyene artı bir diyorum, hiçbir şey anlamadım.
Bu da böyle bir kasa. Aa bu ne lan? Bu da böyle bir kasa arkadaşlar.
Quite a while. I think it was about 6 months or something.
Jeez, that's pretty cool. That's so cool.
Burada da bu yemi de yemeyin arkadaşlar. Kızı gösterdi önce, sonra erkeğe gösterdi. Direkt erkeği sorup böyle çağ dışı bir insan olmayın. Önce kızı sor, zaten erkeğe bir sene falan konuşulur o erkek yani zaten ilişkinin. Ama şurada kızı konuşacağım bir dakika falan.
And who's Sally?
Sally is actually an ex of mine.
Lan! Lan biz erkek senin erkek arkadaşındır diye Sally'i sorduk ona koyayım.
Ne oldu? He, o oltaya gelmiyordun hani.
Oğlum burada büyük oyun var. Ya dedim ki hani erkeği sormayalım. Kız da bizi çok böyle yobaz, kıskanç, pislik bir insan zannetmesin diye kızı sorayım dedim kankası diye. Ananı s**eyim hayat.
Bu ne peki? Jahrein chat'e PS5'in nasıl açıldığını gösteriyor. Evet.
Lan ne oluyor?
Lan! Ölme ölme ölme. Lan! Ya nereye attı? <laughs> Nereye atladı ya? Lan nereye atlıyorsun? İleri gidiyorum ben ya.
Neyi var Neyi Tamam bende de isim var abi.
bu arada? var?
Bende de isim var, dert yok.
Bu arada adamın tüm şeyi satıp sadece Kayn 3 oynaması lazım.
<laughs> Eşit olsun diye.
Kayn 3'ün yanında Set 2 Azir 2'si var bu arada.
Benim sadece Kayn'ı dışarı atmam yeter.
İzle şimdi bakayım öyle mi oluyor? Bak şu an izliyorum.
Atıyor. Aha atıyor.
Atıyor.
Attı attı attı.
Helal. Abi Lee Sin iyi oyuncu.
Ben bu oyunu biliyorum, ben bu oyunu.
Evet. Evet.
Aa birisi yeni bitirdi. Oha yeni bitiren var. Brom hoş geldin. Nasıl gidiyordu? Nereye? Öyle random bir yere geldi. Lan! Dur! Aa o delirmiş. Lan! Ha zaten onun içindekileri de alıyor. Tamam tamam sıkıntı yok. Lan dur kudurdu! Revolution! Bunu da yiyecek. Aa Ahmet! Öyle kudurdu.
Evet, ben anlamadım.
Zınk yapacağım abi.
Oyunu asla anlamadım.
Zınk. Zınk. Anam. Zınk.
Alt yazı Türkçe. Ha alt yazı. Subtitles.
Yani oyun kısımlarını atlayacağım çünkü anlamıyorum.
Server'ın açılmayacak. Saruhan Saruhan dedi. Pembe saçlı.
Saffron, is there any... Is it...
Server'ın açılmayacağını
Ya bu nasıl oyun? Gerçekte adam şey yani.
duydu arkadaşlar.
Jahan.
Çektim.
Adam real yani.
Ne? Abi şansa bak. Oy o tiplere bak lan. Ne kadar tatlılar lan. Anne. Bunların adı ne?
Altına bas.
Bastım.
Açıldı mı konsol?
Evet.
Oraya demos yaz. Pingini bir düzeltelim.
Söyle oğlum.
Tamam dur ben arayayım. Makao bir adam.
Sen yönetiyorsun, karakter gerçek. Ha, çok iyiymiş ya, sevdim.
Şu model işte. 11 bin, 12 bin lira. Çok da bir şey değil ha. Çok da bir şey değil. Niye gülüyorsunuz abi? Oğlum atacağım kız arkadaşımı da yanıma şuraya. Saçı dalgalanacak falan. Hız yapacağız. Baya geniştir değil mi bu jip?
Aha nereye gidiyorsun oğlum?
Ya Berke niye ayırdın sen?
İzle Talon'u izle şimdi. Backline. Talon ne yapıyor? Backline'ı izleyelim. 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 Evet, yetenek şovu. Yetenek şovu.
Gördün mü?
Ya ben oyunları anlamıyorum ya, delireceğim ya.
Yok ben söylerim çay, sen içeri geç. İçeri, içeri geç. İçeri geç. Ya amına kodu.
Kurumuş boğazım.
Şey, grip oldum herhalde.
Tat nasıl tat?
Baba her şeyin tadı hala 10 numara.
Koku?
Sigara kokusunu alabiliyorum.
Daha hafif kokular.
Neyin kokusunu alayım ki daha hafif? Bekle.
Bir odayı kokla bakayım, bir orospu çocuğu kokusu var mı orada?
Evet, yakın zamanda bir Kemal geçmiş olabilir. Öyle götten yersin işte.
Gene sinir stres dolu bir maç yaşadık ama bir şekilde amına koyayım. Az daha 3-0 yeniyorduk böyle rahat rahat bir maç izliyorduk. Beşiktaşlı futbolcular dedi ki arkadaşlar ne yapıyorsunuz amına koyayım? Siz kim olduğumuzu unuttunuz galiba. Yiyin bakayım iki tane 10 kişilik takımdan. Evet bravo tamam.
Ne? Ay ne oluyor be? Tövbe estağfurullah.
Gözünüzü sileyim.
İnanılmaz.
Heh, şimdi daha güzel görüyorsunuz.
Sahibinden bir bakalım. Hakikaten ben hiç buraya bakmadım. Herkes götten uyduruyor gibi hissediyorum. 15-20 bin lira PlayStation mı olur ya? 14.900, 12.900.
Nimpex 30 34
İnsanlar uyduruyor.
Çaktırma koyayım. Şu gelmişken drop girmiş gibi yapalım da gittirsin gitsin pezevenk. Çaktırmayın bir. Arkadaşlar işte o lan aldın kaç sen kendinde yani onu görüyor öyle deyince işte. Diyor ki internette öyle. Diyor yani, anladın mı?
Aradan vereceğim. Al. Abi daha ne yapıyorsun Osman? Osman şuta bas.
Lan yanlış tuş.
Ya Osman ya.
Hoca Osman'ın yedek kulübesini hoca.
Abi hadi ya. Suat al onu artık geriye. Ha.
Geri pas.
Lan ne yapıyorsun?
Osman.
Ya ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Abi
ya abi ya ne yapıyorsunuz?
Abi atımız oldu bu arada, istiyor musun?
Ne? Beleş.
Ya abi çok Allah'ım dünkü değil ondan önceki günkü yayında da söyledim ya, bakın sizden tek bir ricam, chat'e komik mi yazmayın, deliriyorum ya. Ya moralimin içine ediyorsunuz. Ne zaman komik mi yazsanız chat'e bir dönüyorum, o kadar sinirim bozuluyor ki. İçim bir hoş oluyor mu görünce? Ben görünce mi? <laughs> Niye ki?
Ya bak komik. Vallahi deliriyorum. Ya çok keyifli, çok eğleniyorum, tamam mı? Bir anda chat'e bir dönüyorum, komik mi? Ay, sinirim aşırı bozuluyor ya. <laughs> Gerçekten gülesim kaçıyor ya. İçimden içime kaçıyor yani. Berk ne haber?
At mı? Let's go.
Bak komik mi?
Atınız olamaz bu arada.
Benim chat.
Atımı geri
Kavga?
Aha.
Atımı geri ver.
Bir saldırdım almadım.
Hayırdır lan?
Yine Minecraft anlıyormuş gibi yapacağım.
Ben bir gün bana böyle kayan bir tane çocuğun mention'ını alıp